Büyük orta, baş altı ve baş pehlivanlarımız lütfen cetvel hakemliğine gelerek ön kayıt işlemlerinizi yaptırınız. Teşekkür ederiz.
Davullar, davullar. Deste boyunda güreş yapacak pehlivanlar acilen er meydandaki yerlerinizi alınız. Deste boyunda güreş yapacak pehlivanlar acilen er meydandaki yerlerinizi alınız. Mehter vur.
Deste küçük, deste orta, deste büyük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız lütfen her meydanda yerinizi alınız.
Rakiplerini yenen pehlivanlar cetvel hakemliğine isimlerinizi yazdırsınlar. Kule hakemliğinin yan tarafında cetvel hakemliğine rakiplerini yenen pehlivanlar isimlerini yazdırsınlar.
Saha komiseri Ercüment Açık lütfen cetvel hakemliğine geliniz.
Ferit Koçak.
Süleyman hocam boy hazırsa salalım. Davulcular. Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanlarımız. Paçalar bağlanmış bir şekilde er meydana yerlerinizi alınız.
Hocam, değerli güreş severler, deste küçük boyda güreş yapacak Aslan Koç yiğitler hazır. Er meydanında salıyoruz. Pehlivanlar kol bağlayın. Sağlık görevlisi, acilen er meydanına sağlık görevlisi. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Deste küçük boyda güreş yapacak Aslan Koç yiğitlere dualarla, alkışlarla diyoruz maşallah. Allah güç kuvvet versin. Deste orta ayağa kalk. Emirgan Çolak deste orta boyunda. Yunus Emre Balcı. İhsan Varol. Çok acele er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Sağlıkçılar. Hocam bir el kaldırın. Geldi sağlıkçı.
Abi bak bak gel gel.
Toz koparan boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir. Toz koparan boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir.
Deste büyük boy, acilen er meydandaki yerlerinizi alınız. Deste büyük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız acilen er meydandaki yerlerinizi alınız.
Yunus Emre Balcı, İhsan Varol pehlivanlar. Son çağrı. Deste orta boyda son çağrı.